Yumurtaları kırdık. Çok güzel bir omlet yapacağım şimdi. Hep anneniz mi hazırlayacak? Biraz da ben hazırlayayım. Leyla, Mecnun, hadi çocuklar siz de artık televizyon izlemeyi bırakın. Gelin kahvaltımızı yapacağız şimdi.
Babacım tamam siz başlayın, geliyoruz biz. En heyecanlı kısımdayız şu anda.
Başlıyoruz şimdi işte. Bakın çok güzel kahvaltı hazırladım. Hadi çocuklar. Bebek asker, bebek polis. Hadi siz de gelin, hep birlikte kahvaltı yapalım.
Geldim babacım.
Tamam babacığım, ben de geliyorum. Karnım çok acıktı.
Of babacım neler yapmışsın sen ya, ben de geldim.
Mecnun kalk, orası benim yerim. Benim yerime oturma. Bebek asker şuradan çek bir sandalye. Senin yerin benim yerim mi var? Sanki tapulu malın.
Benim sandalyemdi burası. Ben hep burada oturuyordum. Benim yerimi kaptı babacım, görmüyor musun?
Oğlum beni sinir etme. Otursun kardeşin işte. Git sen de şuradan bir tabure getir. Tabureler şurada, git getir.
Bana ne? Ben neden taburede oturuyorum? O gitsin taburede otursun. Çekil lan yerimden. Hala ne bakıyorsun?
Ben senin var ya.
Kerem dur aşkım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çık dışarı. Kahvaltı yapmayacaksın sen. Orası benim yerimdi baba. Benim yerimi kaptı, gördün işte. Bir de gelip bana tokat atıyorsun ha. Defol. Gözüm görmesin seni. Çocuklar oturun siz de hadi kahvaltınızı yapın. Bir günümüz kavgasız geçse şaşarım zaten. Hepsi o Mecnun yüzünden, hepsi onun yüzünden. Ne hali varsa görsün, aç kalsın. Durduk yere kavga çıkarttı. Mecnun otur oğlum sen de hadi, üzülme.
Babacığım hepsi benim yüzümden oldu. Özür dileyim.
Hayır oğlum, senin suçun yok. Durduk yere olsa taştı, gözlerimizle gördük işte.
Keşke sandalyeyi verseydim ona. Abimi üzmeseydim keşke. Şimdi daha kötü oldu.
Hayır Mecnun, orasını sen kaptın. Ve bebek asker evin kurallarına uymalı. Şuradan gidip bir tabure almak çok zor değil. Ve sana bu şekilde davranamaz. Bildiğin seni sandalyeden yere attı.
Evet, abiniz biraz hata yaptı ama olur böyle şeyler. Barışırsınız yani çocuklar, üzülmeyin. Abi kardeş arasında olur böyle şeyler.
Babam resmen bana tokat attı. O Mecnun geldiğinden beri beni dışlıyorlar.
Şimdi mutlu mutlu kahvaltınızı yapın bakalım. Nasıl olsa sevmediğiniz oğlunuzu attınız evin dışına. Neyse yakında barışırsınız. Bebek asker hatasını anlar ve gelir senden özür diler.
Evet babacığım, abim de zaten şu anda üzülmüştür böyle bir şey yaptığı için.
Hadi Ebrar gel kardeşim. Leyla ile Mecnun'u çağıralım. Evdeler mi acaba?
Abicim biz Leyla ile seksek oynayacağız.
Biz de Mecnun'la top oynarız. Bizim çocuklar da burada maç yaparız birlikte.
Kim o?
Benim Efekan. Mecnun kanka hadi gel bizim çocuklarla maç yapacağız.
Leyla sen de gel, seksek oynayalım, bak elimde tebeşir var.
Tamam bekleyin, babamdan izin alalım o zaman. Babacığım.
Mecnun ne oldu oğlum?
Baba dışarıya gidebilir miyiz? Arkadaşlarımla top oynayacağım da.
Tamam oğlum, evin önünden fazla uzaklaşmayın ama.
Tamam babacığım. Bebek polis abi sen de gel istersen. Tamam kardeşim gelirim, birlikte maç oynarız. Ben bir üstümü değiştirip geliyorum. Forma giyeceğim üstüme. Dışarıda bekleyin beni. Tamam Mecnun, bekliyoruz seni dışarıda. Hadi kardeşim.
Vay bebek polis abi sen de mi oynayacaksın top?
Yer varsa oynarım.
Var var merak etme. Bebek asker abiyi de çağır, o da gelsin.
Ee, bebek asker evde değil şu anda. Onun bir işi çıktı da dışarıda.
He tamam o zaman biz oynayalım hadi.
İşte geldim ben de, maç oynamaya hazırım. Hadi abi hemen oynamaya başlayalım. Efekan yenilince ağlamayın kanka.
He he göreceğiz bakalım.
Oo, Kayton Cat ve Fiyedi de buradaymış. Ne yapıyorsunuz lan?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Hadi hadi neyse takımları oluşturalım hemen. Kaleci kim olacak?
Kanka tamam, kaleci ben olurum. Hadi siz kendi aranızda takım kurun. Ben kaledeyim.
Ulan Mecnun, beni evden kovdurdun, kendin eğlen bakalım dışarıda. Şuna baksana, arkadaşlarıyla top oynuyor.
Evet Leyla kanka bak yere çizdik, çok güzel oldu. Şimdi burada seksek oynayabiliriz, hazır mısın? Biliyorsun değil mi seksek oynamayı? Kanka biliyorum tabii ki, abartma. O zaman hadi başla. Çizgiye basarsan elenirsin bak, ona göre sakın çizgilere basma. Aferin işte böyle. Vay be, sen bayağı güzel oynuyormuşsun ha.
Efekan ver kanka şu topu, biz başlıyoruz. Ben şimdi şut çekeceğim. Biz bebek polis abimle takım olduk.
Hı?
Bu beşlik sayılıyor.
Ya oğlum sulandırmayın, hadi maça başlayalım hemen.
Dur, Mecnun beni görmesin, şu tarafa doğru gideyim. Ulan Mecnun, ben sana yapacağımı bilirim, bekle sen. Seni bir yakalayayım var ya, eşek sudan gelinceye kadar döveceğim seni.
Kanka topu aldım. Başlatıyorum. Hazır mısınız? Takımlar hazır mı?
Hazır hazır, hadi başlat sen. Ben Freddy ile takım oldum. Bebek poliste de Mecnun takım. Hadi maç başlasın.
Mecnun tüm bu olanları bilerek yapıyor, isteyerek yapıyor. Beni hiç sevmiyor çünkü. Ama ben de onu sevmiyorum. Çünkü babam onun yüzünden beni dövdü. O bizim eve geldiğinden beri işler hiç yolunda gitmiyor. Şehirde herkese beni küçük düşürdü. Resmen insanlar sokakta beni görünce alay ediyorlar benimle. Mecnun resmen abisi bebek askeri tokat manyağı yaptı. Abisini resmen yendi. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim için kolaydı. Abimi şamay oğlanına çevirmek istemezdim ama mecbur kaldım buna yani. Yarışma kuralları gereği bu yarışmayı kazanmak istiyordum ve abimi tokat manyağı yaptım gördüğünüz gibi. Bebek asker şamar oğlanına döndü. Vallahi bebek askerin yerinde olsaydım şu ufacık çocuğa kaybettiğim için evde oturup ağlardım. İnga! İnga! Yeter! Tüm bu bana yaptıklarının bedeli çok ağır olacak Mecnun. Bekle sen.
Başlatıyorum. İşte başladı.
Freddy hadi kanka koş. Al şu topu ve bana pas ver çabuk.
Tamam tamam aldım işte.
Kanka buradayım, pas ver.
Yakala.
Süpersin. Vuruyorum şimdi.
Hı?
Gol!
Bravo kanka, bir sıfır.
Ya bebek polis abi biraz daha koşsana, hep ben koşuyorum.
Tamam kardeşim, elimden geleni yapıyorum zaten. Evet, durum bir sıfır. Efekan'ın takımı önde. Hazır mısınız? Topu dikiyorum, başlatıyorum.
Hadi hadi başlat kanka.
Tamam, işte başlattım.
He, top şuraya düştü. Aldım topu.
Mecnun buradayım.
Tamam abi içe geç, pas atacağım sana.
Kanka yakala şunu.
Abi tut. Süpersin be. Vuruyorum.
Hayır gol değil, taşın üstünden Geçti.
Oğlum top çok uzağa gitti lan.
Atan alır. Hadi bebek polis git al.
Tamam tamam ben alayım ya.
Oğlum nasıl gol değil ya? Gol oldu işte. Taşın üstünden geçmedi, kalenin içinden geçti.
Hayır vallahi bebek polis abi taşın üzerinden geçti, gözlerimle gördüm. Kalenin içinden geçmedi ki. Yani taşın üzerinden geçtiği için direkt sayılıyor, gol sayılmıyor.
İyi tamam öyle olsun.
Durum hala bir sıfır. Efekanların takımı yeniyor.
Öf ya, ta neye atmışlar topu Allah'ım ya. Bundan sonra ben almam arkadaş, kendileri alsınlar.
Şş, Mecnun gel bakalım sen böyle konuşacağız.
Hı? Bebek asker abi ne konuşacağız ki?
Oğlum bana bak, gel diyorsam gel. Seninle konuşacağız diyorum, anlamıyor musun?
Tamam abi top oynuyorduk. Bari şu topu bu yakayım öyle geleyim.
Hayır olmaz. Ver şu topu, hiçbir yere gidemezsin. Kaçacaksın değil mi? Ben bu topu atarım onlara. İşte attım. Onlar toplarıyla oynasınlar. Bizim seninle işimiz var.
He? Oğlum top geldi lan. Mecnun nerede? Topu attı ama kendisi yok. Neyse ya az sonra gelir herhalde. O zamana kadar sektirme yarışması oynayalım.
Ay beni izleyin, beni izleyin. Bakın şimdi. Nasıl zıplıyorum görüyor musunuz? Çizgiye hiç basmıyorum. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum.
Oğlum ne var lan bunda, çocuk oyuncağı bu.
Hı hı, siz öyle sanın. Asıl sizin oynadığınız futbol çocuk oyuncağı. Bir kere seksek oynamak için yetenek gerekiyor.
Ya yürü ya, ne yeteneği gerekecek? Zıplıyorsun işte o kadar. Biz maç oynarken biz de zıplıyoruz yani.
Ya çocuklar bırakın hadi gelin. Sektirme yarışması yapalım.
Ya Efekan kanka dur sen de. Mecnun gelince oynayacağız işte. Mecnun gelene kadar şurada seksek mi oynasak? Canım çekti valla. Şunlara baksana ne güzel oynuyorlar. Hadi biz de oynayalım.
Hayır, kusura bakmayın, oynayamazsınız. Sadece biz oynayacağız.
Lan bir kere zıplasak ne olur?
Ee, zıplayamazsınız, üzgünüm.
Bebek asker abi ben babamın sana vurmasını hiç istemedim. Özür dileyim. Keşke vurmasaydı.
Oğlum yalan söyleme lan. Senin yüzünden suratım ne hali geldi baksana.
Abi ben özür dileyim. Vallahi böyle bir şey olmasını ben de istemezdim.
Oğlum sen benim başıma bela mısın lan? Şehirdeki herkese rezil ettin beni. En sonunda babam da senin yüzünden dövdü beni. İşte böyle olur. Hak ettiğini buldun.
<laughs> Neden böyle yapıyor anlamadım ki. Ben ona bir şey yapmadım.
Ağla şimdi orada. Oh canıma değsin. Anneciğim ben geldim, odama çıkıyorum. Bebek asker buraya gel oğlum. Gel bir aşağı konuşalım. Bak sabah olanlar senin suçundu. Bunu biliyorsun değil mi? Bir de benimle konuşmak istiyor. Hem döveceksin hem de konuşmak isteyeceksin. Aslı görüyorsun değil mi? Hiç yüzümüze bile bakmıyor.
Aşkım boş ver, şu anda sinirli zaten çocuk. Üstüne gitme sen de fazla. Yarına kadar bir şey deme. Zaten birkaç gün sonra kendisi gelir özür diler, görürsün bak.
Aşkım inşallah dediğin gibi olur. Bu tartışma daha çok uzun sürmesin de Mecnun ve bebek asker barışsın. Ben başka hiçbir şey istemiyorum zaten.
Aşkım barışırlar tabii ki, onlar abi kardeş. Görürsün bak, iki gün sonra barışacaklar. Hatta oyun oynamaya falan giderler.
Öyle mi dersin? Bana pek öyle gelmiyor da. Çünkü bebek asker Mecnun'a çok sinirli. Anlamadım ben de, kıskanıyor mu ne?
Ay saçmalama aşkım, kardeş kardeşi kıskanır mıymış? Nereden çıktı şimdi o?
Ya bilmiyorum aşkım. Mecnun'un her yaptığı ona sanki batıyor gibi yani. Çocuk parkurda başarılı oluyor, gelip bir tebrik bile etmiyor.
<laughs> Anne! Babacığım, anneciğim.
Hı? Mecnun oğlum ne oldu sana?
Baba! <laughs> Baba!
Oğlum gel bakalım, ne oldu sana söyle. Bekle şuradan ilk yardım çantasını getireyim. Yüzün çok kötü olmuş oğlum, kim yaptı bunu sana? Evet biraz tentürdiyot sürelim oraya oğlum. Yoksa bu yaralar enfeksiyon kapar.
Mecnun oğlum nasıl oldu bu?
Anne, abim dövdü beni.
Ne? Abin mi dövdü? Aslı al şunu. Sen pansuman yapmaya devam et. Ben şimdi sorarım ona.
Tamam oğlum ağlama ağlama tamam. Acıyor mu suratın? Geçecek merak etme, geçecek oğlum. Ah canım benim, kıyamam ben sana.
Anneciğim ben abime hiçbir şey yapmadım ki. Neden beni böyle dövüyor anlamadım. Ben onu çok seviyorum ama o beni hiç sevmiyor.
Tamam oğlum tamam geçti, ağlama.
Ulan bebek asker, bu yaptıkların yetti artık. Kardeşine vurmak ha? Ben senin o ellerini kırmaz mıyım şimdi? Bebek asker gel buraya. Neredesin? Odada mısın yoksa? Burada mısın? Aç şu kapıyı. Aç diyorum sana, tutma şu kapıyı.
Açmayacağım baba, git buradan, uğraşma boşuna.
Aç şu kapıyı aç. Kardeşine vurursun ha? Ulan insan düşmanına yapmaz bunu.
Baba bırak beni, o hak etti bunu.
Aç kapıyı aç, ben sana sorarım şimdi. Sana diyorum aç şu kapıyı.
Olamaz, dövecek beni, ne yapacağım ben? Tamam tamam açıyorum.
Ulan terbiyesiz, utanmıyor musun kardeşine vurmaya?
Vurma baba.
Şimdi ben de sana vurayım mı? Neden vurdun kardeşine söyle. İnsan düşmanına vurmaz öyle. Çocuğu ne biçim yaralamışsın. Defol git bu evden. Bir daha seni bu evde görmeyeceğim. Çabuk yürü. Yüzünü bile görmek istemiyorum.
Olamaz, ne yapacağım ben şimdi? Evden kovdu beni, nereye gideceğim? Ben ona hiçbir şey yapmadım anne. Duyduk ev uydu bana.
Bebek asker neden böyle yaptın oğlum?
Bırakın konuşmayın bile şunla. Ne hali varsa görsün gitsin. Artık bu evde duramaz.
Aşkım yoksa elindeki sopayla vurdun mu?
Vurmadım. Sinirlerime hakim oldum ama az kalsın vuracaktım.
<laughs> Abim neden bana böyle davranıyor? Neden beni hiç sevmiyor? Keşke böyle olmasaydı canım abim, ben seni çok seviyorum.
Mecnun tamam oğlum tamam geçti. Ağlama artık, üzülme. Yaraların acıyor mu? Hastaneye gidelim mi?
Evet oğlum, istersen hastaneye gidebiliriz.
Hayır merak etmeyin, çok acımıyor. Azıcık acıyor.
O bebek asker senden gelip özür dileyene kadar bu eve giremez. Cezasını çekecek. Sokakta yatsın gerekirse. Bu eve girmesi yasak. Dışarıda ne hali varsa görsün.
Babacım ben abimi çok seviyorum. Lütfen affet onu.
Hayır oğlum, affetmek yok. Hatasını anlayıp gelip senden özür dileyecek. Sonra belki onu affedebilirim.
Ben ne yapacağım şimdi? Nereye gideceğim? Güneş de batıyor, hava kararıyor. Az sonra gece olacak.
Sokakta mı kalacağım? Bu olanlar benim suçum değil. Hepsi Mecnun'un yüzünden. O olmasaydı babam bana böyle davranmazdı. Babam eskiden beni çok severdi. Ama artık resmen benden nefret ediyor. Şimdi ben gece vakti şehirde nerede yatacağım? Nerede kalacağım ben?
Aşkım ben de hemen üstümü değiştireyim. Sonra yatıp uyuyalım artık, gece oldu.
Tamam aşkım. Hadi herkese iyi geceler. İyi geceler çocuklar. Öf ya. Yazık abime. Şu anda sokakta kalıyor. Kim bilir nerede? Zavallı abim. Onu düşünmeden yapamıyorum ki. O beni her ne kadar sevmese de ben onu çok seviyorum. Yok, bu böyle olmaz. Gidip abimi bulmam lazım. Gizlice onu eve alabileyim. Aşağıda salonda yatay. Bizimkiler üst katta yatayken abim de gizlice salona giyip yatabilir. Sabah olurken de hemen evden çıkay. Evet evet. Gidip dışarıda abimi arayacağım ve bulacağım onu. Onun dışarıda kalmasına izin veremem. O benim abim. O beni hiç sevmiyor ama ben onu çok seviyorum. Gidip ona kafamdaki planı söyleyeyim. Belki kabul eder. Evet, ilk önce gidip onu bulmam lazım. Acaba Pike'da mıdır şu anda? Belki de şehirdeki Pike'da yatıp uyuyordur. Evet, onu orada bulabileyim. Dışarıda kalmana gönlüm el vermiyor canım abim. İnşallah şu anda Pike'dadır da gidip ona haber vereyim. Gizlice eve sokayım onu. Babam fark etmez bile. Hem bu sayede abim belki beni sevmeye de başlar. İnşallah öyle olur. Neyse, Pike'a geldim sayılır. İnşallah burada da. Of, koskoca şehirde yalnız kaldım. Burada uyuyabilirim. Aha, işte abim orada. Evet, doğruyu tahmin etmişim. Pike'da uyuyor. Acaba gidip uyandıysam, kafamdaki planı ona söylesem bana kızay mı? Şu anda kesin bana çok sinirlidir. Çünkü benim yüzümden babam onu dövdü. Yani benim yüzümden değil aslında. Beni dövdüğü için babam da onu dövdü yani. Abime de kıyamıyorum. Ben onu çok seviyorum. O yüzden beni dövse bile yanına gidip söyleyeceğim.
Kanka gel gel. Şuraya baksana. Burada biri var oğlum. Hayırdır oğlum, bizim çöplükte uyuyor bu. Şşş lan kalksana ya. Sana diyorum oğlum.
Hı, ne oluyor?
Oğlum sen hayırdır lan, ne yapıyorsun burada?
Yatıyorum. Bankta uyuyordum.
Oğlum sen bilmiyor musun? Burası bizim mekanımız.
Özür dilerim, ben bilmiyordum.
Lan oğlum sen bizle dalga mı geçiyorsun? Yoksa adam mı saçırsın lan?
Yok gerçekten ben bilmiyordum. Evden atıldım, o yüzden burada uyuyordum.
Kalk lan ya. Bizim mekanda uyumaman gerektiğini öğreneceksin oğlum.
Tamam, özür dilerim. Olamaz. Ne yapıyor bunlar? Abimi dövecekler.
Akıllı olacaksın oğlum. Tanımadığın insanların mekanına girmeyeceksin. Anladın mı lan? Vur oğlum vur.
Vurmayın.
Akıllansın. Bizim mekana bir daha gelmemeyi öğrensin.
Hayır, abimi dövüyorlar. Yayda abimi tekmeliyorlar.
Vurun.
Ne yapacağım ben?
Vurmayın.
Abimi kurtarmam lazım. Bebek asker abi, kurtaracağım seni.
Vur oğlum vur. Ağzını burnunu kıralım şunun. Kafasına kafasına vur.
Abime daha fazla uyumalarına izin veremem. Gidip abimi kurtarmam lazım. Geliyorum abicim.